Birlikte Granny'yi normal modda arkadaşlar bitiriyorum. Yani easy'de, kolay modda e, arabada arabayla kaçıyorum. Tüm malzemeleri tamamladım. Şimdi arkadaşlar ben şuradan Granny ile bak kolay moddan, yani pratik falan değil, bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar Granny aramızda yok. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok zorlandım. beş altı kez e, örümceğin olduğu kata gitmek zorunda kaldım. Şöyle şuradan gelelim. Şimdi arkadaşlar şunu da alalım. Bu arada Granny geldi gitti. Geldi bir ışın gitti bir ışın vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar vaktinizi almak istemediğimden dolayı videoyu baştan, yani sabahtan beri başlatmadım. Ben şimdi işimiz bitti. Şimdi padlock anahtarını almam lazım. Şimdi bu arada arkadaşlar misafirler de var, kusura bakmayın. Biraz fazla gürültü yapıyorlar. Şimdi şuradan Yeni bayılttığımız için şimdilik bir derdim. Sabahtan beri buraya geliyorum, bunu göremedim Allah. Neyse hiç önemli değil. Ben araba anahtarını şu benzin benzin eksik arkadaşlar. Hemen benzini bulmam lazım. Benzini ben şuralara atmıştım. Bu arada arkadaşlar kolay modda oynuyorum. Normal miydi kolay mıydı vallahi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şunu dolduralım. Bu arada arkadaşlar bu tarz Granny videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek sefer arkadaşlar normalde bitirme, yani galiba bu sefer şeyde oynadık. Aç bakayım şöyle. Gidiyoruz. Bin arabaya abi. Şimdi şöyle bin. Geri. Bu arada arkadaşlar videoya on beş beğeniden sonra hard, yani zor modda da bitirmeye çalışacağım. Tek yapmanız gereken on beş beğeni. Ve bye bye Granny. Evet arkadaşlar Granny'e bir görüşürüz dedik. Evet arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bu videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu tarz Granny videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.